Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Birkaç gün önce sizlere küçük böyle fragman tadında bir video çekmiştim. Eklem ağrısı olanlar, siyatik ağrısı olanlar ve sırt ağrısı olanlar takipte kalın ve koyun sütü bulun. Eşsiz bir tarif vereceğim diye. Evet, bu tarifin eşi benzeri yok. Yani eşi benzeri yok derken arkadaşlar, ağrınızı kesmede, sizi rahatlatmada, eklem ağrılarınızın gerçekten minimum dereceye inmesinde, hatta belki de tamamen geçmesinde, o siyatik ağrılarınızda, o size sebep olan kas gerilmeleri, neo kasılmalar, bunlarda eşi benzeri bulunmayan bir tarif veriyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar atlamadan dikkatli bir şekilde dinleyin. Çünkü daha sonrasında anlattığım belki de birçok şey bana soru olarak geri dönüyor arkadaşlar. Şimdi koyun sütü dedim. Neden koyun sütü? Hemen söylüyorum. Koyun sütünde yağ oranı daha fazla. Dolayısıyla bu da proteinin daha fazla olmasını sağlıyor arkadaşlar. A vitamini var, C vitamini var, B13 vitamini var. Bakın bu B13 bakımından o kadar zengin ki bu aynı zamanda karaciğer hastaları için de çok ama çok faydalı koyun sütü. Şimdi gene konumuza gelelim. Biz çok dağıtmayayım ben arkadaşlar. Potasyum, kalsiyum, demir gibi minerallerden de zengin olması dolayısıyla kas ve kemik gelişimi, kas ve kemik rahatsızlıklarında ciddi anlamda rolü var koyun sütünün inek ve keçi sütüne oranla. Şimdi siz bana hemen diyeceksiniz ki koyun sütü bulamazsak inek sütüyle olur mu? Olur arkadaşlar ama etkisi yarı yarıya az olur. Öyle söyleyeyim yani. Asıl etkiyi verecek olan size koyun sütü. O yüzden koyun sütüyle yapmanızı öneriyorum. Şarküterilerde bulunabiliyor. Bunu da size söyleyeyim. Bu kaslarınızdaki gerilmeler, kasılmalar, kas ağrıları, kemik erimesi olanlar, kemik kırılmaları olanlar, bu hastalıklara karşı eğer öncesinde kullanırsanız koruyor. Bu hastalıklarınız varsa ciddi anlamda o kemiklerinizde ve kaslarınızda düzelmeler meydana getiriyor. Ağrılarınızı dediğim gibi minimuma, belki de tamamen geçirmeye kadar gidebiliyor. Bunu çocuklarda da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ergenlerde, gençlerde bu iskelet sistemi gelişirken özellikle çok faydasını görebilirsiniz. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu kronik hastalar, yani kalp hastaları olur, işte ne bileyim şeker hastaları vesaire, hamileler, içindeki besinlere koyun sütü, tereyağı, bal ve sarımsak var. Bunlara alerjisi olanlar veya düzenli olarak tansiyon ilacı, kalp ilacı vesaire gibi ilaçları kullananlar lütfen doktorlarına sormadan bunu uygulamasınlar. En azından doktorlarından bu besinlerle ilgili gerekli açıklamayı alsınlar. İlaçlarıyla etkileşime geçer mi gibi ona göre emin olsunlar, öyle kullansınlar. Şimdi arkadaşlar gelelim tarifine. İhtiyacımız olan şey yarım su bardağı, şöyle görüyorsunuz, koyun sütüne ihtiyacımız var.
Daha sonrasında bir tatlı kaşığı kadar tereyağına ihtiyacımız olacak ve 20 diş sarımsak arkadaşlar. Sarımsakları kabuklarından soyuyorsunuz. Yapacağımız işlemi hem anlatacağım size. Ben sarımsaklarımı soydum. Şöyle kabaca 2'ye 3'e doğrayacağım. Ve bu sarımsakları sütü içene kadar diyeyim size. Yani tam anlamıyla da belki içmeyecektir ama büyük büyük oranla olanını içecektir. Sarımsaklar o kadar taze ki kestiğim anda fırlıyor. Onu pişireceğiz, haşlayacağız iyice. Sarımsaklarınız iyice yumuşayacak arkadaşlar. Yumuşadıktan sonrasında hemen arkadan tereyağında pişireceğiz. Yumuşamış sarımsakları. Koyun sütünü içmiş, çekmiş. O yüzden fazla kullanmıyoruz. Çekmiş sarımsakları tereyağında bir güzel kavuracağız. Kavurduktan sonra ılınmaya bırakacağız. Ilındıktan sonra macun kıvamını alacak kadar bal koyacağız. O yüzden balın ölçüsünü vermiyorum. Burada size kıvamını göstereceğim. Kıvamında ne kadar bal kullandım onu da daha sonrasında söyleyeceğim. Şimdi hemen sarımsaklarımı sütte haşlamaya gidiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köpüre köpüre pişecek. Böyle eski kullanmadığınız bir cezvede pişirebilirsiniz. Başından sakın ayrılmayın, taşıyor. Ben hatta bir posta böyle taşırdım. Ortalık battı. Bakın şöyle. Hatta size şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Bakın sarımsaklar eridi. Kaşıkla ezdirdim hatta dibinde eridikçe. Şöyle. Bakın dibinde kaldı. Buhar yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde sütü çekti. Gördüğünüz gibi çekene kadar pişiriyoruz. Evet, hemen sonrasında tereyağını arkadaşlar gördüğünüz gibi ateşin altını kıstım ve bakın şöyle şimdi göreceksiniz zaten erimiş sarımsakları tereyağının içine döküyorum. Hepsini sıyırın arkadaşlar. Şimdi bu da tereyağında pişecek iyice kavrulana kadar. Evet. Bunu da tereyağında bu şekilde pişiriyorsunuz arkadaşlar. Sütle sütünü çekene kadar, yumuşayana kadar hazırladığımız sarımsakları gördüğünüz gibi tereyağında pişiriyorum. Bunu iyice kavurduktan sonra ılınmaya bırakacağım. Ilındıktan sonra üzerine bal ekleyeceğiz. Balın miktarı ise tamamen macun kıvamını yakalama durumuna bağlı arkadaşlar. Macun kıvamını yakaladığımızda bal koymayı bırakacağız. Zaten o esnada ölçüsü de ortaya çıkacak. Size de onu da söylemiş olacağım.
Hadi bakalım, ılıttım geldim arkadaşlar. Evet, artık ılındı. Şimdi hemen balımızı alıyoruz. Muhtemelen şöyle 1-2 tatlı kaşığı bal işimizi görecek diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Evet. Macun kıvamına getireceğiz. Şimdi hemen biraz daha alıyorum. Evet. Evet, bu bizim işimizi görür. Yaklaşık olarak arkadaşlar 2 tatlı kaşığı kadar bal koydum içine. Şimdi söylemek istediğim bir şey var. Sütte laktoza karşı hassas olanlar da bunu yapmasınlar. Çünkü koyun sütünün laktozsuzu var mı ben bilmiyorum. Varsa tabii ki laktozsuzuyla da yapabilirsiniz. Sarımsak mideme dokunur mu diye tedirgin olmayın. Çünkü sarımsak piştiği zaman özellikle ve içine bal girdiği zaman mideye dokunmak yerine tam aksine iyi bile geliyor arkadaşlar. O yüzden o şekilde de kullanabilirsiniz. Gelelim kullanım şekline. Şimdi arkadaşlar bunu mümkünse aç karnına. Aç karnına tüketemiyorsanız tabii ki tokta olur. Ama aç karnına tüketmeniz daima daha iyi, daha iyi olacaktır sizler için. İlk etapta ağrı, sızı şikayetlerinize göre günde bir tatlı kaşığıyla başlıyorsunuz arkadaşlar. Baktınız ihtiyacınızı karşılamıyor, günde 2'ye, yani bir sabah bir akşam yapabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şikayetleriniz geçene kadar kullanacaksınız. Fakat bu hazırladığım karışımın şimdi bir özelliği var arkadaşlar. Kan yakıcı özellik diyoruz biz buna. Kan yapıcı değil bakın, kan yakıcı. O yüzden kanın yanması ne demek? Hemoroid yani basur sorununa yol açabiliyor. Bunun kötü etkisini gidermek için bunu yediğinizde, yani bu karışımdan aç karnına veya tok karnına tükettiğinizde mutlaka salatalık veya marul kullanın. Salatalık veya marulu kullandığınız takdirde o kan yakıcı özellik kaybolmuş oluyor. Yani hemoroid ve basur sorunlarını ortadan kaldırmış oluyor arkadaşlar. Ne kadar salatalık yiyeceğim diyorsanız yiyebilirsiniz. Bir küçük salatalık yiyebilirsiniz. Birkaç yani bir iki tane marul yaprağı yiyebilirsiniz. Mutlaka o şekilde tüketin. Dediğim gibi hiçbir özelliğini kaybetmeyecek. Tam aksine kan yakıcı özelliğinden arındırmış olacak bu salatalık ve marul arkadaşlar. İnşallah şifa olsun ki olacak arkadaşlar, ben inanıyorum. Bu çok eski bir tarif. Belki başka yerlerde var mı bilmiyorum ama ben olacağını zannetmiyorum. Gerçek anlamda çok iyi atalardan dedelerden gelme bir tarif bu.
Bildiğim için paylaştım sizlerle. Çok ama çok faydasını göreceksiniz. Eğer faydasını görürseniz bana bir dua edin yeter arkadaşlar. Sadece bu kadar. Şimdilik benden bu kadar. İnşallah herkese şifa olsun. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi de unutmayın. Abone ol butonunun hemen yanındaki bildirim zilini de açarsanız çekilen her yeni video size bildirim olarak gelir. İnşallah en yakın zamanda canlı yayında yaparız. Bu akşamlık benden bu kadar. Görüşmek üzere. Lütfen hoşça kalın, sağlıkla kalın, bizimle kalın.